Merhaba arkadaşlar. Güzel bir gerçekçi muharebeler ile karşınızdayım. T iki ile maç yapıyoruz. Japon ağacında normal bir uçak. Ancak geliştirilmesi e, tamamlanmış diyebilirim. Yani bir minnacık bir yeri var. O da herhalde bu maçın sonucunda tamamlanmış olur. Yani full bir uçakla uçuyorum. E, iki tane havadan havaya füzem var. Bu füzeler e, dokuz P, yani ciddi can yakan füzelerden. Bunun B R'sinin dokuz nokta yedi olduğunu düşünürsek gerçekten e, rakibin canını okuyabilecek füzelerimiz var elimizde. Bu füzelere gelir, gelene kadar zaten e, dokuz B ile başlıyorsunuz bu uçakta. Geliştire geliştire dokuz P'ye ulaşıyorsunuz. Uçağımızın arka iticileri var. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir düşman uçağı, benden başka iki kişi daha ona gidiyor. O yüzden ben diğer Su yirmi beşe geçeyim. Zaten burası biraz kalabalıklaştı, tehlikeli yani. Ee, bu yüksekten aslında yüksekliğim çok iyi ama mesafe biraz fazlaydı. Tutturamadık. Biz de tekrar enerjimizi, hızımızı ener-, e, yüksekliğe, enerjimizi yüksekliğe çevirelim. Şimdi şu yirmi iki yirmi dokuz var. Ona, e, şey yapacağım. Vurmaya çalışacağım. Elimde bir tane füzem var. O yüzden bu sefer daha dikkatli olmam lazım. Ama görüyorsunuz dokuz P işini çok güzel bir şekilde görüyor. Şimdi evet, bir avımız olmuş oldu. Bu sefer elimde görüyorsunuz füze yok. Füzesiz olarak mermilerimle bu Su yirmi beşe, e, kendime av olarak düşündüm. Bakalım neler olacak. Su yirmi beş görüyorsunuz, bende füze var zannetti ama, e, flare atmasına rağmen tabii onlar mermide bir işe yaramıyorlar. E, durumu pek iyi değil. Şimdi iniş takımlarından hasar almış. Artık gidip işini bitirmem lazım. Bu da ikinci şey. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyebilirsiniz ya ne kadar çok mermi harcadınız. Haklısınız bunda da. Uzun süre uçmayınca biraz hamlıyorum açıkçası. Halbuki bu çok da az mermiyle bitirilebilecek bir işti. Şimdi gidelim. Ee, ilk sortiyi tamamladık. İnelim. Yakıtımızı tazeleyelim. Yakıt bitmek üzere görüyorsunuz. Mermi az bir şey var. Onu alacağız. Ve en önemlisi iki tane daha füze alacağız.
E, paraşütü olan bir uçak. O yüzden durması rahat oluyor. Evet, şimdi tekrar e, sanıyorum bu oyundaki son kişi. Onun peşindeyim. O da bizlerin peşinde. <laughs> Bakalım e, ne yapacağız? Evet, şimdi aa, olamaz. Benden iki kilometre daha yakında bir arkadaş daha var. Füzemi attım ama o da aynı anda füzesini attı. Ve tabii o iki kilometre yakında olmanın avantajını da kullandı. Dolayısıyla av onun oldu. Ben de havamı almış oldum. Şu mermilerimi de yer hedefini harcayayım da en azından bir şeyleri vurduk diyebilirim. Ama maç başarıyla bitti. Üçüncü sırada tamamladım. Evet, sizi skor ekranıyla baş başa bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.